Akşamüstü ben Göbeklitepe'ye çalışmaya giderken nöbet bekçim orada. Gördüğünüz gibi burada jandarma ve demir blok buradaydı. Ondan sonra sabah da işte dönerken gene kontrol amaçla baktım. De metal yerinde olmadığı için gelip yerini kontrol etmeye, ama kimin kaldırıldığını bilmiyoruz. Gece getirmişler, dikmişler. Şimdi de gece kaybetmişler ama kim götürmüş bilinmiyor.
Beş gün önce bir beton blok taşı getirmişler buraya, dökülmüşler gece. Kimse bilmedi mi ne için getirmişler. Belki tanıtma için getirmişler, belki e, şeydi, reklam için getirmişler. Bilmiyorum. Bu sabah kalktım, taşı yani götürmüşler. Kimse bilmiyor diye, belki film reklam şeysine millet bilmiyor da yani şeydir, nedir?
Öyle tahmin ediyorum.
Evet, öyle tahmin ediyorlar.